Selamun Aleyküm. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Aslında bu bir serinin ilk videosu olacak. Ve Aralog serisinde bir ismi var. Kendinin mimarı olmak. Evet, Aralık ayında kendinin mimarı olmak için siz de benimle bu yola başlamak isterseniz videolarımı takip edebilirsiniz. Şimdi ben bu kendini mimar olmak nedir? Bu 2025 yılı benim için gerçekten güzel ve keyifli geçti. Beklediğimin bir tık altında kaldım. O yüzden de dedim ki neden Aralık ayını tamamen bu geri kalan 11 ayın eksiklerini tamamlamak için ayırmıyorsun? Ve kendime 5 ana madde belirledim. Şöyle bir ajandayla. Siz de eğer böyle bir şeyiniz varsa bunu yazıya dökmek gerçekten çok iyi oluyor. Birincisi oruç borçlarım. Biraz oruç borcum var. Bunları artık bitirip 2026'da oruç borcumu bitirmiş olarak girmek istiyorum. Bu benim için önemli bir konu. İkincisi namaz konusu. Yani elhamdülillah namazlarımı kılıyorum. Fakat namaza hassasiyet konusunda dikkat etmem gereken konular var. İkinci mevzu bu Aralık ayında üzerine durmam gereken ve duracağım inşallah. Şimdi üçüncü mevzu hafızlık. Yani hafızlıkla ilgili bir kırılma anı yaşadım ve tekrar başlayamadım. Eminim şu an beni izleyenler içinde de vardır. Böyle işte atıyorum bir sureye ezberlemeye başlamışsınız ya da bir tefsire başlamışsınız da devamını getirememişsinizdir. Emin olun herkeste bu tarz durumlar oluyor ama kendime söz verdim. Çünkü hafızlık benim için gerçekten çok önemli. Hayatımın temel taşını böyle hayatımdaki birçok şeyi hafızlığın üzerine kurguladım. O yüzden de Aralık ayındaki en önemli hedeflerimden birisi kesinlikle bu eksik sayfalarımı tamamlayıp Ocak ayına girdiğimizde hafızlıkla ilgili artık kafamın rahat olması. Ve son olarak da spor mevzusu. Şimdi ilk videolarımı izleyenler bilir. Ben Reformer Pilates'e gidiyordum. Onu 3 ay gittim ve bitirdim. Bir ara verdim. Yazın tekrar gideceğim inşallah. Akşamları online pilates'e katılıyordum. Fakat son dönemler o kadar yoğun geçti ki böyle çocukları uyuttuktan sonra yapmak istediğim tek şey bir bardak çay alıp hani böyle kitabımı okumak ya da o an bir şey izlemek ya da boş tavan izlemek bile olabilir. O ana geçiş yaptığım için online pilates spora katılamadım bu ay yazılmama rağmen. O yüzden onu bıraktım. Dedim ki Aralık ayında en azından her gün yarım saat işte bu YouTube'dan bir şey izleyerek olabilir ya da yürüyüş olabilir. Bu şekilde her gün yarım saat bir spor yapayım. Onu da size dahil edeyim. Ben yarım saat ayırdığınız an sizin aslında geri kalan saatlerinizin kalitesini çok ciddi manada arttırıyor. Benim ilk hedeflerim bunlar. Sizin de böyle yapmak istedikleriniz varsa yapabilirsiniz. Bir de benden çok istenen Delail-i Hayrat hatmi var. Nasip olursa bunu da bir hafta boyunca düzenli her gün video atacağım. Instagram'da bu şekilde yaptığımda daha anlaşılırdı. Ben 40 hatim yapmıyorum. Şimdi ben Delail-i Hayrat'ı illa bir niyet üzerine okumuyorum. Ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i anmak ve hayatımın içerisinde onu var etmek için okuyorum. Böyle hani daha yakın hissediyorum kendimi. O yüzden tabii ki de niyet üzerine de okunur. Birkaç niyet üzerine de okuyabilir. Bu size kalmış bir şey. O yüzden bu şekilde Delail-i Hayrat hatmine de başlayacağız. Zaten birazdan gösteririm.
Şimdi bugün günlerden pazar, yarın pazartesi. Zaten Delail Hayat'ı da başlatıp ondan sonra muhtemelen videoyu bitirip editleyip yayına koyarım diye düşünüyorum. Bu şekilde eğer siz de benimle beraber kendinizin mimarı olup eksiklerinizi tamamlayıp 2026 yılına daha böyle kendinden emin ve evet 2025'te en azından şunları şunları başardım diyerek girmek isterseniz beni takip edebilirsiniz. Bu şekilde artık çocuklar beni kahvaltıya bekliyor. Bir kahvaltı yapayım. Çocuklar biraz vakit geçirip ondan sonra bakalım gün bize neler getirecek. Evet, burası mutfağın oturma alanı. Kitaplığım da şurada. Yani şu camlar inanılmaz derecede kirleniyor. O yüzden pazartesi günü genelde ilk yaptığım şey bu camları silmek. Zaten bu oda günlük süpürüp siliniyor. Hatta defalarca süpürülüyor. Ama pazartesi yaptığım ilk şey genelde bu detaylı bir şekilde temizlemek oluyor. Şimdi buradan Mesnevi Nuriye kitabımı alıyorum. Pazartesi günleri biliyorsunuz ki Mesnevi Nuriye okuyorum. Aralık ayındaki hedeflerimden birisi de bu kitabın bitmesi inşallah. Ve hemen buradan Delailül Hayrat kitabımızı da alıyoruz. Ve Delailül Hayrat hatmime inşallah başlıyorum. Buradan ters çeviriyorum. Buradaki pazartesiden başlıyorum. Bugün günlerden pazartesi. Ondan sonra şöyle salı, çarşamba diye inşallah devam ediyor bakalım. Bu arada ben bu sefer şu kısımları okumayacağım. Daha önce okuduğum için direkt pazartesiden başlayacağım. Büyük oğlumun kargosu geldi. Şu an okulda atasözleri ve deyimleri işliyorlar. Bizde deyim kartları vardı. Ben de atasözü kartlarını da sipariş verdim. Çünkü atasözü ve deyimler böyle oturup ezberlemektense, hani oturup da böyle işte yine atasözleri ve deyimler ezberlemektense bu şekilde oyun içerisinde ezberlemeleri güzel oluyor. Hem de bizim için de güzel bir aktivite oluyor. Deyim kartlarımız farklı bir yayın evinde. Bu yayın evinin kalitesi ve çizimleri gerçekten çok güzelmiş. Bunu genelde mesela işte şu kısmı biz okuyoruz. İşte bir ipucu veriyorum. Oğlum da işte atasözünü tahmin etmeye çalışıyor. Bu şekilde oynuyoruz. Deyimleri de o şekilde oynamıştık. Bayağı güzel. Eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa fikir olsun. Büyük oğlumun İngilizcesi için bu sene kendim bir program yaptım ve bence iyi gidiyoruz. Fakat bu ara böyle bir sözlüğe ihtiyacımız vardı. Ben de yine sözlük olarak böyle bir şey tercih ettim. Bu da oldukça kaliteli ve güzel gözüküyor bakalım. Ve ajandamın başına geçtim. Şimdi biraz plan program yapacağım. Umarım keyifli bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.